Hoş geldiniz dostlarım. Karşınızda Liberated. Çizgi roman tarzında ilerleyen bir aksiyon oyunudur efendim. Birçok arkadaşımız merak etmiş. Biz de şöyle bir oynayalım on on beş dakika, bakalım oyunumuz nasıl işliyor, nasıl ilerliyor, hep birlikte görelim. Bakalım beğenecek miyiz efendim? Okuyucu modunu seçersek e, sadece hikayeye odaklanmak isteyenler bunu seçsin diyor zaten. Hani nişan alma olsun, challenge'lar olsun daha kolay oluyormuş. Daha az damage alıyormuşuz vesaire. Biz player yapalım. Evet, Mart'ın on ikisi, iki bin yirmi dört yılı. İnsanlar bu gelişmekte olan teknolojinin tamamıyla esiri olmuşlar. Günümüzde olduğu gibi. E ne yapsınlar? İlgi görmedikleri zaman kendilerini bu cihazlara hapsediyorlar. Onlar da haklı. Mark Bishop ismini ben nereden hatırlıyorum ya? Mark Bishop çok tanıdık geliyor bana. Susan Bellion. yirmi bir yaşında. Onun tüm sosyal hayatını, yani paylaştığı o, e, platformları görebiliyorsunuz, paylaşım yaptığı. Her şeyi buradan gözetliyorsunuz. Aslında bu şu anda biz, e, federal bir büroyuz ve çevrede ne var ne yok bunları gözetliyoruz. Tarama yapıyoruz yani insanları. Ha, bakalım insanlar ne yapıyor?
Fuck. I'd better get moving.
Lanet olsun, harekete geçsem iyi olur. Şu anda gözümüze birisi takıldı.
Objective: reach your train before it departs.
Tren uzaklaşmadan şeyine yaklaş diyor. Treni kaçırma diyor.
Ha. Okey. Şu anda Federal Büro bizi izliyor. Çok şüpheli hareketler yapıyoruz. Bir tren istasyonunda e, hiçbir şey göstermeden, bilet göstermeden direkt trene yetiştik. Saçma sapan hareketler, koşuyoruz. Oradan oraya zıplıyoruz. İnsanlara çarpıyoruz. E, bu Federal Büro'nun dikkatini çekiyor haliyle. Şu anda bizi tarıyorlar. Barry Edwards, yirmi beş yaşındayız. Bayağı bir borcumuz varmış. Heteroseksüel vesaire vesaire. on sekiz yaşında Amy. Yavrum daha on sekiz yaşındasın. Neyin güzelliğine bakıyorsun anlamıyorum ki. Daha on sekiz yaşındasın ya. Demek ki yirmi beş otuz olsan intihar edeceksin. William Butler yirmi dokuz yaşında. Bu adam benden dört yaş küçük mü? <laughs> İnanmıyorum. Bunun parası var. Gayet mutlu. Aha. Tam bir şüpheli. What? Scan yapamıyoruz. Bakın. Bizim Federal Büro tüm olanları izliyor buradan. Bizim eleman çıkıyor.
Objective. Leave the metro station.
Metro istasyonunu terk edeceğiz. Ancak şöyle bir şey var. Eyvah. Dikkat et diyor, e, silahlı olan kişileri öylesine geçemezsin diyor. Nasıl yani?
Attention all citizens. This Saturday marks the anniversary of the Saint Martha's School tragedy.
Saint Martha e, okulunda büyük bir trajedi yaşanmış.
Join us in honoring the loss of our loved ones.
Onu anmak için, onları onurlandırmak için bir olaydan bahsediyor. Anons geçen kişi.
Memorial services begin at twelve p m. Trains will run every ten minutes throughout.
Şu anda hikayeyi ile ilgili önemli bir şeyler söylemiyor.
Those in attendance will receive complimentary citizen credits.
Yani hikayemizin tamamen dışında bu konuşulanlar.
For the fallen, for our future.
Good citizen. Yeni bir mesaj geldi bize.
Alert! Your Citizen Credit System account has been flagged for social noncompliance.
What?
You have failed to attend your scheduled citizenship training. An intervention warrant has been placed on your C C S I D.
Hayda.
Please return to your place of residence and await the authorities. Thank you for your cooperation.
Şu anda tamamıyla e, sistemsel olarak büro şey diyor, hani evinize gidin diyor. Orada yetkili personelin gelmesini bekleyin.
Shit. They'll be heading there now. I gotta scrap my computer.
Şu anda yoldadırlar. Bu yüzden bilgisayarımı gidip yok etmeliyim diyor adam. Evimize gidip bilgisayarımızı yok edeceğiz.
Objective. Reach your apartment before the police. Don't get caught.
Yani polis ulaşmadan polis ulaşmadan apartmanına git diyor zaten. Şu anda çevrede polis var. Koş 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 koş. Acaba o tuş ne işe yarıyordu? Ona bastım, hiçbir şey olmadı. Geç mi bastık acaba? Eyvah. Yapışkan tuşlar çıktı. Pardon, çok özür dilerim. Yapışkan tuş hatası aldım az önce. Birileri de bizi takip ediyor o esnada. O tarama yapamadığımız kişi.
Fuck. Cops.
Fuck. Kups. Keşke kups deseydi. Şimdi bilgisayarımızı yok etmeye geldik.
Objective. Encrypt your data.
Datamızı encrypt ediyoruz.
Bir data ele geçirmişiz önceden. Aha! Oha! Abi vallahi torrentten, torrentten oyunu indirmedim vallahi. Hands up, hands up.
Down on the ground! Now, maggot!
Tamam. Tamam, yerdeyim zaten. Abi vallahi ben değil, arkadaşım istedi. Ben öylesine deniyordum sadece nasıl oyun indiriliyor diye. Abi hiç sevmiyorum onu, yapma. Bak hiç sevmem, nefret ederim böyle şeylerden. Teslim olduk abi, yapacak bir şey yok. Şöyle söyleyeyim.
Hello again, Mister Edwards.
Ee, eğer oradan kaçma seçeneğini bassaydım, ben fragmanında görmüştüm o sahneyi.
Coffee? You look like you could use a pick-me-up.
Kaçma seçeneğini bassaydım bildiğiniz camdan atlayıp kaçacaktık. Az önce kaçma muhabbeti vardı ya, engeller çıkacaktı karşımıza. O şekilde kaçacaktık. Bilginiz olsun. Merhaba mister Edwards, kahve ister misin bakayım? Biraz kendine getirir seni. Yok abi, ben latte seviyorum ya.
Something to bring you back to the world of the living?
Yani seni bir, bir şeyler seni yaşayanların dünyasına geri mi getirdi?
After all, that's why we're here. To help.
Yani tüm olanlardan sonra yardım için buradayız. Yardım edeceğiz.
To protect the fabric of society.
Bu sosyal şeyi korumak için işte bu büronun, federal büronun görevlerinden falan bahsediyor.
But loose threads can quickly cause a tear, Mister Edwards. Loose threads like jaywalking or riding the train without a ticket, say.
Yani bunun gibi biletsiz bir şekilde trenlere binmek, bu şekilde hani garip garip hareketler sergiledik ki biz oyunun başında trene yetişmek için. Hani bunlar toplumu şey yapıyor diyor, huzurunu bozuyor vesaire.
Minor infractions. Victimless crimes, you may say, but crimes nonetheless.
Abi şimdi ne crime'a girdin anlamıyorum ki.
And what about you? No posts on social media, no photos, no girlfriend or boyfriend, no friends at all.
Yani sosyal medyada hiçbir fotoğrafın yok, hiçbir mesaj paylaşımın yok, kız arkadaşın yok, erkek arkadaşın yok, hiç arkadaşın yok.
Does that seem normal to you, Mister Edwards?
Yani bu sana çok normal mi görünüyor Bay Edwards? Ben de öyleyim.
Then there's all that cash you've squirreled Way.
<laughs> Ve sonra bir sürü para. Yani nereden akıyor bu değirmenin suyu? Nereden geliyor?
Did no one tell you about contactless payment? Or does the data trail concern you?
Data e, polis geldi yani. O olayı şey yapıyor. İrdeliyor biraz.
Strange, Mister Edwards. Some might say you were trying to hide something.
Hani sanki böyle bir şeyler saklıyormuş gibime geliyor ama oyun bug'a mı girdi, bana mı öyle geliyor? Oyun bug'a girdi galiba. İlginç. Hemen geçelim buraları.
Some to but minor. Did no one tell you about strange?
I fix computers. My clients pay cash. It's none of your goddamn business what I do with it.
Yani ben bilgisayarları tamir ederim ve e, müşterilerim bana nakit para öder. Yani bu sizi hiç ilgilendirmez ne yaptım.
Careful, Mister Edwards. You're forgetting where you are.
Ya nerede olduğunu unutuyorsun Bay Edwards.
It's our job to keep people safe.
Ya bizim işimiz insanları güvende tutmak.
And to do that, we have to lift up the rug and make sure nothing's been swept underneath.
Yani altlarından böyle bir şey kaymaması, hani başlarına bir şey gelmemesi. Bu gayet böyle usul bir şekilde hayatlarına devam etmeleri, kargaşa olmadan, gürültü olmadan, rahatsız edilmeden. Yani sosyete'de şey, insanlardan bahsediyor işte.
So, how about you save us all some time and tell us what the encrypted data is for?
Aha, encrypted data var, onu ben de bilmiyorum.
Sure. The password is fuck you, pig.
Oo. Şifre diyor. <laughs> Seni becereyim lanet olası domuz.
Very clever, Mister Edwards. Maybe you'll be more cooperative when the lab is done decrypting your drive.
Yani bu laboratuvar e, senin sürücünü e, çözmeye çalışırken belki de biraz daha böyle bana karşı şey olmalısın. Hani böyle e, anlaşmalısın benimle. Hani buna zorundasın.
Don't you have real criminals to deal with?
Ya senin gerçek e, suçlularla uğraşman bu, abi söyleyemiyorum ben. Uğraşman gerekmiyor mu gerçek suçlularla?
Listen here, punk. You don't realize how good you have it. The world out there was made by honest, hardworking people.
Yani bak bunu anlamış değilsin ama şu anda bulunduğumuz dünya gerçekten insanlar çok hani şey zor şartlar altında hayatlarını şey yapıyorlar. Dürüst insanlar zor bir şekilde çalışarak
The kind of people who follow rules, have barbecues, take photos, live happy, productive lives.
yani bu kuralları takip eden insanlar, barbekü yapan insanlar, fotoğraf çeken ve bunları paylaşıp mutlu bir şekilde geçinen insanlar.
And then there's people like you, troublemakers, malcontents, cancerous growths that metastasize and rot society from within.
Ve senin gibi baş belası insanlar var. Yani bu bir çürük bir kök gibi, hani tüm bu e, sosyal yaşamı mahveden, senin gibi tehdit içeren, tehdit savuran, hani böyle tamamıyla kanser olan insanlar da var diyor.
Lucky for you, Mister Edwards. We're releasing you, but you're on borrowed time.
Çok şanslısın Bay Evans. Seni sallıyoruz. Hadi bakalım.
Step out of line again, and I'll make sure I personally get to bring you in.
Yani tekrar karşılaşırsak alırım aklını diyor. Lanet olasıcalar.
Motherfuckers. Where the hell did they drop me?
Beni böyle nerede bıraktılar? <laughs> Sokakta bırakmışlar öyle işte. Seni bıraktıklarına dua et oğlum. Aha bizim o şüpheli eleman geliyor.
Barry Edwards, get in now.
Evet benim.
You and me gotta talk.
Geleyim abi. Abi torrentten oyunu indiremedim be. Kusura bakma. Hadi geliyorum bak.
Ah, shit.
Ulan. Kaçmaya bastım yanlışlıkla. Bakalım ne olacak merak ettim. Aha. Ben girecektim ama yanlışlıkla kaçmaya bastım. Eyvah.
Ay tuşa basamadık. Neyse, nereye kadar kaçacaktın ki zaten.
Hold up.
Dur bakayım. Abi bilerek kaçmadım ya.
The fuck you think this is, track and field? Get in. You stay here, you die. You understand?
What? Kalırsan ölürsün diyor. Gel bakayım diyor. Ne yaptığını zannediyorsun lanet olası pislik.
Sorry it had to go down like that. You'll thank me later.
Yani seni bu şekilde şey yaptığımı e, kusura bakma diyor.
No more funny shit, though.
Ama diyor bana sonra teşekkür edersin diyor.
You hear?
Daha fazla eğlenceli şeyler yapmak yok diyor. Tamam mı diyor. Tamam abi. Ben eğlenmiyordum zaten.
I just saved your ass, Barry Edwards. Or should I say, Duke Stroud.
Senin az önce kıçını kurtardım. Ya da sana Duke Stroud mı demeliyim?
What?
Ne?
<laughs> That was some cool shit you pulled, ghosting your C C S I D.
Yani senin bu e, gerçek kimliğini hayalet bir şekilde saklaman gerçekten çok cool bir şeydi. Cool bir hareketti.
Okay.
Tamam.
This is about my old man, isn't it?
Bu benim eski adamla ilgili bir konu değil mi?
Oh, for f- If you're looking for a ransom, forget it, man.
Yani eğer fidye istiyorsan
The only person that old fuck cares about is himself.
bu lanet olası kendisini düşün, kendisini daima kendisini düşünen yaşlı adamı umursamıyorum yani. Sadece kendisini umursayan o yaşlı adamı düşünmüyorum. Umurumda değil.
I look like some chicken shit kidnapper to you?
Ya senin için öyle lanet olası çocuk kaçıran bir tiplere mi benziyorum?
You really think you walked out of that police station on your own?
Ya gerçekten o polis istasyonuna tek başına çıkabileceğini mi zannetmiştin?
Won't be long before they break that weak-ass algorithm you used. Then you're gonna be public enemy number one.
Yani o senin e, aptal algoritmanın, zayıf algoritmanını çözmelerine çok az kalmıştı. Daha sonra çözdükleri çöz, çözdükten sonra hani halkın bir numaralı düşmanı olacaksın diyor.
The hell did I do? It's not my fault my old man's a power-hungry asshole.
E ne yapayım? Yani bu yaşlı adamın böyle güç açlığını şey yapamıyorsun ki diyor. Hani onunla alakalı.
Man, you ain't getting it. There's bigger shit at play.
Yani bu büyük bir olay gibisinden bir şey söyledi bizim eleman. Büyük ihtimal bizi e, başka bir motherfucker cops yo.
Motherfuck. Cops. You drive.
Tamam, I'm drive. Yo, you drive. Oğlum arabayı nasıl kullanacağım? What? Oo.
Oho! What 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 what? Anam anam. Ay, yanlış tuşa bastım. Ne olacak acaba? Oha, bir yanlış tuşa basmakla game over mu oluyorum cidden?
All right, we lost them.
Evet.
Not bad driving for a rookie.
Yani rookie'yim yani, öyle profesyonel olduğumu söylemedim zaten. Evet dostlarımız, o dostlarım oyun böyle. Ee, yani kendi tarzında gayet hoş bir oyun olmuş. Hani devamlı kendisinde tutuyor oyun. Hani içine çekiyor. Hani sıkılmıyorsunuz oyunu oynarken. Hani bu tarz için güzel bir oyun olmuş. Ne diyebilirim? Daha ne olsun? Daha ne yapsınlar? Kendinize iyi bakın efendim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.